Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere analitik geometrinin önemli konularından birisi olan elips eğrisinin bir geometrik yer problemi olarak ele alıp dinamik yazılımlardan GeoGebra programını kullanarak göstermeye çalışacağım. Öncelikle geometrik yer nedir, nasıl bulunur sorusuna kısa bir hatırlatmayla başlamak isterim. Geometrik yer verilen bir veya birkaç şartı sağlayan noktaların kümesi olup bulunması için takip edilmesi gereken 3 adım vardır. Birinci adımda yörüngesini bildiğimiz bir nokta belirlenir. İkinci adımda belirlenen bu noktaya bağımlı olup verilen şartı sağlayan nokta ya da noktalar bulunur. Belirlediğimiz nokta kendi yörüngesinde hareket ederken bulduğumuz noktanın nasıl bir eğri ya da nasıl bir küme oluşturduğu tahmin edilmeye çalışılır. İşte elipsin bir geometrik yer olduğunu göstermek için önce tanımını bir hatırlayalım. Elips, düzlemde verilen iki noktaya toplamları sabit olan noktaların kümesidir diyoruz. Bunun için iki tane nokta seçiyorum düzlemde. A ve B noktaları olmak üzere. Bir de keyfi bir C noktası belirliyorum. Ve C noktasının A'ya olan uzaklığı F kadar, B'ye olan uzaklığı da G kadar olmak üzere bu iki değerin toplamını giriş ekranına F artı G yazıyorum. Ve cebir ekranında bu iki değerin toplamı olan A değerini bulmuş oluyoruz. Şimdi amacımız bu A değerine sabit tutup A ve B'ye olan uzaklığı A kadar olan noktaların kümesini oluşturmak. İki doğru parçasının uzunluğunu toplamak genel anlamda bu iki doğru parçasını bir doğruda birleştirmek anlamına gelir. Onun için AC doğrusunu çizip sonra da C merkezli B'den geçen çemberi çiziyorum. Ve kesişim noktası diyerek şuradan çemberle doğrunun kesiştiği noktayı buluyorum. Bizim sabit kalsın dediğimiz uzaklık artık AD uzunluğu olmuş oldu. Gerçekten cebir penceresine baktığımızda A uzunluğu 1.178, AD uzunluğu da 1.178. Bunu sabit tutalım diyoruz. Bunun sabit tutulması demek A merkezli D noktasından geçen çemberi çizmek anlamına geliyor.
Şimdi A sayısını belirlerken C noktasını kullandık. Ama bu sayıyı belirledikten sonra artık C keyfi bir nokta olmaktan ziyade yeri belli olan bir nokta. Nedir bu? Biz daha önce geometri derslerinden biliyoruz ki bir çemberde bir kirişin orta dikmesi merkezden geçer. O halde şuradan temel çizimlerden orta dikme doğrusunu seçer. BD noktalarına basarsam BD kirişinin orta dikmesini çizmiş olurum ve C noktası AD doğrusuyla BD'nin orta dikme doğrusunun kesiştiği noktadır. Bu kuralı D noktasıyla aynı özelliğe sahip olan, yani şu çember üzerine seçilen bir nokta E noktası diye uygularsak, yani şuradan doğru ile AE doğrusuyla EB'nin orta dikme doğrusunun kesiştiği yer. EB'nin orta dikme doğrusunun kesiştiği nokta. P noktası E noktasına bağımlı ve verilen şartı sağlayan bir noktadır. Gerçekten eğer E'yi D'ye getirdiğimizde P de C oluyor, bak gördüğünüz gibi. Tam bir geometrik yer problemi. Birinci adımda yörüngesini bildiğimiz bir noktamız var. E noktası bu çember üzerinde hareket ediyor. İkinci adımda F noktasını bulmuşuz. E'ye bağımlı bir nokta ve verilen şartı sağlıyor. O halde biz üçüncü adıma geçmek için iki ihtimal var. Bunlardan birincisi direkt sorarız. Deriz ki F noktasının E noktasına göre geometrik yeri nedir? Gördüğünüz gibi C noktasından geçen elipstir. Veya F noktasına iz verip E noktasında animasyon verdiğimizde bu noktaların A ve B odak noktası kabul eden ve C noktasından geçen elipsi çizdiğini göstermiş oluruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.